Ah geldiniz mi? Hoş geldiniz.
Hazal, anneciğim konuşmayacak mısın benimle hala?
Ya konuştuk ya konuşacağımızı. Daha ne konuşacağız?
Bak, çok özür dilerim. Biliyorum ileri gittim.
Ne oluyorsunuz kız siz böyle?
Bir dur abla sen. Ben sen üzülme diye öyle dedim vallahi.
İyiyim tamam. İyiyiz. Sorun yok.
O zaman.
Tamam. Ben Kerim'i arayayım da akşam gelmesinler.
Niye?
Giyecek elbisem yok farkındaysan. Ne giyeceğim akşam ben?
Dur bir dakika. Abla senin nişanda giydiğin elbise vardı hani annem dikmişti. Onu saklıyor musun hala?
Ha duruyor dolapta. Ne yapacağım ki?
Tamam bir getirsen onu sen.
Ay yok ama artık eski elbiseyi mi giydireceksiniz ya bana?
Yok yok öyle düşünme. Ben onun böyle üzerine birkaç değişiklik yaparım. Bugün baktıklarından bile güzel olur. Vallahi bak.
İnşallah.
Ne iş ama? Vallahi deli işi ha. Şefika Sultan bunu böyle tek tek el cihazlarıyla nasıl işlemişti?
Yani güzel anneannemin ellerine sağlık da ben bunu böyle giyemem vallahi.
Yok zaten tam böyle değil. Şöyle biraz kısaltırız. Biraz da böyle biraz daha sadeleştiririz. Ondan sonra şöyle biraz yakasını açarız. Tam da şöyle üstüne göre oturtturursam olur bence. Hı?
İyi olur.
Vay be. Hazal şimdi benim nişanlarımda mı istenecek?
Ya biz çarşıya boşu boşuna gitmişiz ya. Sen yine mucizeler yaratıyorsun.
Kızım için en güzelini yaparım. Beğendin mi?
Bayıldım annelerin bir tanesi. Oy.
Canım, güle güle giy inşallah.
Anneanne baksana ne güzel olmuş değil mi?
Hazal,
Heh.
akşam için ablamları da çağırdın mı?
Yo.
Neden?
Kızgınım ben onlara.
Niye?
Kötü davranıyorlar sana, üzüyorlar seni. İstemiyorum onları.
Tamam. Ben seni anlıyorum ama seni onlar büyüttü. Hakları çok üstünde. O yüzden bence çağırırsan iyi olur.
İyi tamam, sen öyle diyorsan.
Hadi giydirelim bunu sana.
Tamam.
Nasıl anne?
Oğlum dikkat et. Aman Mecit bunları boş bırakma sakın. Bak sağlam olsun yaptıkları akşama kadar bozulmasın.
Sen merak etme hanımım. Gözüm üzerinde adamların. İçin rahat olsun.
Kuru temizlemedekiler geldi mi?
Daha gelmedi hanımım.
Acele edin gecikmesinler.
Ben o zaman hemen birini gönderiyorum.
Hadi.
Bu ne? Sabahtan beri herkes de ayrı bir telaş.
Kolay mı kızım? İsteme törenimiz var.
Anne bunlar isteme için biraz fazla olmamış mı?
Hazal istemiş. Yazık özendi demek ki kız.
O da gelecek değil mi akşam?
Melike mi?
Ay, İsmi lazım değil o işte. Evet.
Mecbur gelecek kızım. Kızın anası. Şimdi gelmesi olmaz.
Çok lazımdı. Şimdi o gelecek ya bu akşamın ne hayrı kalır ne uğuru kalır. Zaten gönlü de yok bu işe.
Ay deme öyle Seher deme Allah aşkına. Hazal'ımın tadı kaçmasın. Bak bu akşam kötü hiçbir şey istemiyorum ona göre lütfen.
Anne aşk olsun ben mi kaçırıyorum Hazal'ın tadını? İstersen ben odamdan hiç çıkmayayım akşam.
Hiç olur böyle şey Seher. Sen benim başımın tacısın. Biricik gelinimsin. Baş köşeye oturacaksın. Herkes de haddini yerini ona göre bilecek. Oh güzel kızım.
Analar tahtını yaparmış, bahtını değil. Dilimde dualar, kalbimde en güzel dileklerle seni uğurlayacağım bu kapıdan kızım. Mutlu ol, kalbin kırılmasın. Gözünden tek damla yaş dökülmesin. Ömrünün bundan sonrası öncesinden daha güzel olsun. Tuttuğun el seni yarı yolda bırakmasın. Gölgeler düşmesin yüzünüze. Kalbinizi karanlıklar kaplamasın. Sevin. Çok sevin. Bahtınız gülüşlerinizden daha aydınlık olsun.